Bitmez. Merhaba, merhaba. Sağ olun, sağ olun. Merhabalar. Merhaba.
Sezgin Bey, eşi gıda mühendisi.
Sağ olun, sağ olun. Ya bunlar niye gideceksiniz ama?
Başkanım bir tabak koyalım.
Hadi bir kaşık daha olsun bari.
Bir tabak alana bir tabak bedava bugün.
Tamam hadi. Aa, yeter abi, daha ne dünyayı yedim. Hoş geldiniz. Tamam. Tamam, peki. Merhaba. Sağ olun. Siz nasılsınız? Merhaba. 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 Nasılsınız? Merhabalar, sağ olun.
Evet. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar
Sağ olun, sağ olun.
Daha önce buraya geldiniz mi başkanım?
Sayın Başkanım TunçSoyer, Ankara doğumlu olsanız da ilk öğretim, orta ve lise eğitiminizi burada Bornova Anadolu Lisesi'nde bitirdiğinizi biliyoruz. Ne mutlu bize ki iki tane Bornova Belediye Başkanımız var şu anda aramızda. <laughs>
İzmir Büyükşehir Belediye'miz geçen hafta Uluslararası Kredi Derecelendirme Kurumları tarafından en üst düzey olan AAA ile ödüllendirilmiştir. Sayın Başkanımızı kutluyorum. Bizler de 2023 yılında inşallah çok daha iyi işler yapacağız. Şimdiden hepinize yeni yılınızı kutluyorum. Sağlıklar diliyorum efendim.
Daha 20 yıl önce 2023 için kişi başı düşen gelir 25 bin dolarlar olacak deniyordu. İhracatımız 500 milyar dolar olacak deniyordu. Maalesef yine 8 bin dolarlarda yerimizde saymaya devam ediyoruz. Hedefin yarısını bile tutturamadık. Kısacası zor bir dönemden geçiyoruz. Ama bunlar bizi yıldıramaz. Çünkü biz bu memleketin potansiyelini biliyoruz. Bu memleketin kültürünü, köklerini, gelmişini, geçmişini çok iyi biliyoruz. Biz bunların hepsinin üstesinden gelecek olağanüstü bir milletiz. Çok güçlü bir milletiz. Biz bunların altından kalkarız. Biz bunları değiştiririz. Bu yaşadığımız şey bir kader değil. Bu yaşadığımız şey bir mecburiyet değil. Yanlış politikaların bize getirdiği noktadır bu. Ama değiştirmek mümkün. Refahı, bu cennet vatanın ürettiği refahı adil biçimde bölüşmek mümkün. Biz dünyanın en güzel iklim kuşağında, dünyanın en bereketli topraklarında, dünyanın en güçlü medeniyetlerine ev sahipliği yapmış bir coğrafyada yaşıyoruz.
Hiçbirimiz bu yaşam kalitesini hak etmiyoruz. Hiçbirimiz. Bu topraklarda yaşayan herkes çok daha medeni, çok daha konforlu, çok daha güzel bir hayatı hak ediyor. Biz atalarımızdan böyle gördük. Onların hikayesine baktığımız zaman bunu gördük. Ama bugün işsizlikte birinci sıradaysak, yüksek hayat pahalılığında birinci sıradaysak bunu değiştirmek mecburiyetindeyiz ve emin olun ki bunu değiştireceğiz. Hatta şöyle söyleyeyim. Bir şey değişecek, her şey değişecek. Sanayi sitelerinde esnaf ve sanatkar deniyor sizlere. Neden? Çünkü gerçekten yaptığınız işin herkesin yapamayacağı bir iş olduğunu biliyoruz. Sıradan bir iş yapmıyorsunuz. Ustalık gerektiren bir şey yapıyorsunuz. Şimdi bütün mesele bu ustalık kültürünü korumakta. Sizin arkanızdan gelecek gençlerin de sizin ustalıklarınıza, sizin maharetlerinize kavuşmasını sağlamakta. Onun için az önce başkanımla da konuştuk. Bornova Belediye Başkanı kardeşimle de konuştuk. Bu sanayi sitesinin aynı kentsel dönüşümde yapıyoruz ya. Sanayi sitenizin de dönüşümünü yapacağız. Şöyle yapacağız hep. İşin kolayına kaçmak o. Sanayi sitesini atalım şehir dışına. Bir alan bulalım, burayı da temizleyelim, konutu açalım, ticareti açalım. Bu işin kolayına kaçmak. Böyle yapmayacağız. Burada hakkınız var sizin. Mülk sahibi olsanız da olmasanız da. Bu şehrin kültüründe payınız var. Dolayısıyla burada kalmaya devam etmelisiniz. Ama içinde yaşadığınız bu eften püften işte şey tabanlı hakikaten yakışmayan hikayeyi de değiştirmek mecburiyetindeyiz. Bunu da beraber değiştireceğiz. Planlama çalışmasını da yapacağız. Kentsel dönüşümü sanayi dönüşümü olarak ilk defa burada uygulayacağız ve göreceksiniz modern bir sanayi sitesini hep beraber yaratacağız. Sadece bunun haberini sizlerle paylaşmak istedim. İçiniz rahat olsun. Her zaman yanımıza gelip ekmeğinizi bölüşmesek de kalbimiz sizinle. Sabahtan akşama eğer 16 saat 17 saat çalışıyorsak bilin ki sizler için çalışıyoruz kardeşim. İçiniz rahat olsun. Bir araya gelmememize gönül koymayın. Bambaşka bir memleketi hep beraber yaratacağız. Şimdi hızla buna çalışmamız lazım. 2,5 kat yap, ne olacak? Yani burada yapmanın finansmanının yolunu açacak.